Herkese selamun aleyküm. Ee, arkadaşlar e, Yılmaz kardeşimden aşağı yukarı bir ay öncesi bir e, alan taraması almıştım. Tüplü alan taraması. Ee, tabii bu şeyde ben daha bu aleti hiç kullanmamıştım. Ee, kullanmaya başladım. Ve video çektim, hatalarımı, e, videomu gönderdim, hatalarımı söyledi. Hatalarımı e, tabii onun söylediğine göre e, hareket ettim. Videolar çektim. Videoları gönderdim. Benimle ilgilendi. Dedi ki şöyle tutarsan şöyle şu, yani beni bayağı bir şey yaptı ve onun bilgilendirmesiyle e, ben de e, yani kendimi az da olsa geliştirmişim ki e, bu e, şeyleri e, buldum. Yani e, tam üzerinde noktalıyor. Yani ben bunu e, hissettim. Bunu gördüm. Allah razı olsun. Ha, hem ben e, tabii hobi olarak e, bu işi yapıyorum. Tabii çok zevkli bir e, iş. Yani acemi de olsam dahi e, çubuklar çubuklarda e, gerçekten e, tutmasını e, öğrendikten sonra e, bulmayacak diye bir şey yok. Ama e, Yılmaz kardeşimize e, danışın. Kullanamazsanız bile alan kardeşlerim olsun, alacak olan olsun, e, aldıktan sonra da arkasını bırakmıyor. Ondan Allah razı olsun. Gerçekten çok efendi, çok saygılı da bir kişi. Yani insanlara çok yardımcı oluyor.